Merhaba dostlar, video geçmeden önce yoruma kullanıcı adını yazanlara takipçi göndereceğimi söylemiştim. Şu anda bu kişi arkadaşlar sıfır takipçisi var. Bunu seçtim arkadaşlar. Şu anda birazdan takipçileri gelecek, merak etmeyin. Bu site sayesinde hem bedava hem de para vererek takipçi, takipçi alabileceksiniz. Lütfen beni iyi izleyin arkadaşlar. Kanıt olarak buradan takipçilerin kendisine geldiğini de birazdan göreceksiniz arkadaşlar. Ve buradan da canlı destek bulunmakta, bir sıkıntı sorun olursa takipçilerin nasıl alacağını size de göstereceğim. İlk olarak nasıl parayla alınır, daha sonrasında nasıl para vermeden alırsınız onu göstereceğim. Yani arkadaşlar like atın, abone olun, yorumlara kullanıcı adınızı yazarsanız zaten her gün bir kişi seçip bu şekilde takipçi gönderiyorum. Birazdan bu kişinin takipçileri gelecek, merak etmeyin arkadaşlar. Şimdi öncelikle buradan almak istiyorsanız eğer parayla geliyorsun. Bunu seçtin diyelim iki yüz takipçi. Buraya ismini yazıyorsun. Hesabı kullanıcı adı neyse bunun gibi. Ve arkadaşlar gelmiş, elli bir takipçi geldi. Birazdan tamamlanacak arkadaşlar. Şimdi dostlar daha sonrasında isminiz, soy isminiz. Bunu yazmanız önemli. Niçin önemli? Biz yani sistem moderatörler size ulaşması için hani yanlış bir şey yaparsanız veya sipariş tamamlandı, işte siparişiniz devam ediyor gibi bildirim almak için bunlara doğru girmeniz gerekir. Ben sallıyorum arkadaşlar, kendi bilgilerimin burada gözükmesini istemiyorum. Daha sonrasında ödemeye geç dediğiniz zaman buradan ödeme yapıyorsunuz arkadaşlar ve siteye bildirim gidiyor. Anlık olarak sipariş işlemimiz başlıyor ve bu şekilde takipçileriniz gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Peki paran yok. Nasıl takipçi yapabilirsin? Bedava. Onu göstereceğim. Buradan da gelip hesap satın alabilirsiniz arkadaşlar. Uygun paketli fiyatlar. Her gün kontrol edebilirsiniz. Elimizden gelince yeniyoruz arkadaşlar. Görev yap, takipçi kazan. Bakın. İlk olarak YouTube'da hiçbir şekilde aboneniz yoksa, düşük aboneniz varsa bir video paylaşarak ve bu videoyu en az üç yüz izlenirse beş yüz takipçi kazanıyorsunuz. Eğer bu video bin izlenme geçerse toplam bin beş yüz takipçi kazanıyorsun. Fakat YouTube'da en az yüz abonen varsa ve sitemizi tanıtan bir video hazırlarsanız size beş yüz takipçi vereceğiz diyor. Eğer bir de bu beş yüzün üstüne izlenirse beş yüz takipçi vereceğiz diyor. Yani bin beş yüz oluyor ve bin daha izlenirse toplam iki bin takipçi kazanmış oluyorsunuz sıfır liraya görev yaparak. Ve aynı şekilde buradan da sekiz yüz takipçi, bin beş yüz takipçi oluyor. Yani bu bin beş yüz takipçi buradaki iki görevler üstünü geçerse bile ekstradan bin beş yüz geliyor, toplam üç bin takipçi oluyor ya. Gerçekten süper. Ben size takipçilerin gelip gelmediğini zaten gösterdim. Gelip sisteme kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Kendisini takipçilere gönderildi. İnanmıyorsanız gidip de bakabilirsiniz arkadaşlar. Sıfır takipçiden takipçileri arttı. Bu da can destekte bulunmakta arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar yapabiliyorsunuz. Peki takipçi görevi nasıl yapılıyor? Buradan satın al dedikten sonra video linki yapıştırın. Hazırladığınız videonun. Daha sonrasında devam ettiğin. Bunları arkadaşlar doldurun. Doldurduktan sonra buradan devam ettiğin arkadaşlar ödemeye geçtiğin ve bu şekilde arkadaşlar sipariş numarasını buradan takip edebiliyorsunuz zaten. Ödeme yaptığınızda bu şekilde oluyor arkadaşlar zaten sipariş bilgileri falan her şey. Şu anda bedavaya aldık, görev yaptık. Görevin kontrol edilmesini bekliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde sipariş tamamlanıyor. Eğer görev yapmadıysanız zaten takipçi hiçbir şekilde gelmeyecektir. Yoruma kullanıcı adınızı yazın, takipçiler gelsin.